Sen de annem gibisin.
Bencil mi?
Yo. Yani böyle bir şey olduğunda sorgulamak, sinirlenmek yerine susup duruyorsun. Ya bu daha çok delirtiyor.
Ben olsam kendimi tutamam, arızaya bağlardım diyorsun yani, değil mi? Oysa her kırgınlık öyle bağırınca geçmiyor Defne. Bazen sessizlik kelimelerden daha ağır, daha keskin olabiliyor. Sevdiğini derinden acıtır gibi. Yaranı yeniden kanatır gibi.
Bu daha korkutucu. Vazgeçtiysem dediğin, elimden kayıp gittiyse dediğin ama sevmekten vazgeçemediğin.
Kimileri için bu çok kolay. Korkuyu yönetmek yani. Vazgeçmek, unutmak, bütün bunları korktuğun her şeyi silip yok ediyor, değil mi?
Ben vazgeçmedim ki.
Ama korktun.
Gücüm kalmadı Ömer. Her şey üst üste geldi. Herkes üstüme üstüme geldi. Annem, babam, senin ailen. Sıkıştım kaldım, ne yapacağımı bilemedim ben. Hayatta kalmaya çalışır gibi. Çaresizlikle olduğum yerde çırpındım durdum.
Defne, ben sana ne dedim? Hı? Bir gün bu çaresizliğe düştüğün zaman yanında olacağımı, eğer birlikte olursak bütün yükü sırtlayıp savaşacağımı da söyledim sana, değil mi? Ama sen gittin ya, benim durduğum, direndiğim bütün rüzgarı da aldın gittin kendinle beraber. Ben sana yüreğinden taşıyacak bir sevgi verdiğimi sanmıştım. Meğer taşıyamayacağın büyük olmuşum sana.
Sen de gittin. Ben sana dert miydim, yük müydüm?
Ne zaman?
O gün adliyenin önünde ihtiyacın olursa bir ses ver buradayım dedin. Mesaj attın. Çıktım baktım kimse yoktu.
Ben oradaydım Defne. Ta ki o yabancı herife sarılana kadar.
Öyle bir şey değil o. Sandığın gibi değil yani. Gücüm kalmamıştı Ömer. Ayakta duracak halim yoktu benim. Bir ağaca yaslanmak gibi yani. Başka hiçbir şey değil. Sen ne yaptın? Benim sana ihtiyacım olduğunda sen neredeydin? Ben seni aradım. Defalarca aradım. Açmadın. Aradığımı gördün, dönmedin. Ama arkadaşlarınla eğlenmeye gittin.
Ya sen ciddi misin Defne? O herifle sen benim karşıma çıktın ya. El ele karşıma çıktın. Adam erkek arkadaşıyım dediğinde senin gözlerinin içine baktım ben Defne. Hayır demeni bekledim. Benim Defne'm öyle yapardı. Sen ne yaptın? Onunla beraber çektin gittin değil mi?
Tutsaydın kolumdan o zaman. Sen de çekip götürseydin beni yanından. Hı? Ben de senin gözlerinin içine baktım Ömer. Bir şey demeni bekledim ya. Bir şey demeni bekledim yanına gelebilmek için.
Ya yapma ya Defne. Sen o inadında bana geri döner miydin? Hı? Senin için İstanbul'a geldim ben. Görüşelim dedim, konuşalım dedim. Ama ben yokum demek için, beni delirtmek için elinden geleni yaptın.
Konuşursak birbirimizi daha çok incitiriz diye düşündüm.
Böyle incitmedik mi? Hı? Canımız yanmadı mı böyle?
Ben böylesi daha kolay olur sanmıştım.
Hangisi? Unutmak mı, vazgeçmek mi?
Sen ne demek istediğimi gayet iyi anladın.
Biliyorum. Biliyorum. Artık seni sevmiyorum demek zor geldi değil mi sana? Hı?
Söylemezdim ben öyle bir şey.
Neden?
Kimse bana öyle bir şey söyletemez.
O zaman hissettiğin şeye sahip çık. Ben öyle yapıyorum çünkü. Söz mü?